Benim, benim, benim. Benim.
Benim, benim, Benim.
Benim, benim. Benim.
Ya.
Benim.
Hayır.
Benim.
Na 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 na. Na na. Ha, çekme benim.
Benim.
Hayır.
Hayır benim.
Hayır benim. Ha, çekme. Hayır benim.
Benim.
Dur dur dur.
Benim, benim.
Hayır.
Benim. Benim.
Hayır.
Benim.
Hayır.
Benim.
Hayır.
Benim.
Hayır.
Aa, kırıldı.
Kırıldı. Gözlerime baktığımda kelebekler uçar şuramda.
baktığımda
Gözlerim, gözlerime baktığımda kelebekler uçar şuramda. Ben bir hata
Ben bir hata yaptım
sana. Üzdüm seni,
Seni olmadan farkında.
Sen gel affet beni.
İmam Affet beni, affet,
Affet, affet.
Ben sizin şarkı söylediğinizi duydum. Ne oldu ki şarkı söylüyorsunuz?
Bilmem.
Ağzındaki ne? Ne oldu Eloş? Anlat bakayım, sen anlat.
Biz koyanla oynarken koyan kırıldı o yüzden.
Aman Allah'ım, en sevdiğim kolyem mi kırıldı?
O yüzden şarkı söyledik.
Aa, bakabilir miyim kolyeme? Canım kolye.
Gözlerim, gözlerime baktığımda kelebekler uçar şuramda.
Gözlerim, Ben bir hata
yaptım sana. Üzdüm seni olmadan farkında.
olmadan
Ben sen gel affet beni.
Beni.
Affet.
Affet, affet, affet.
Çünkü çok seviyorum
seni.
Bitti mi şarkınız?
Evet.
Ne kadar güzel söylediniz şarkıyı.
Yaşasın.
Evet. Kolyeme bakabilir miyim şimdi? Ama siz bu kolyeyi sanki tamir etmişsiniz.
Kırdık. Bekle, tamir edeceğim.
Tamir edin bakayım kolyeyi. Tamam, ben şimdi sizi affettim çünkü siz çok tatlı çocuklarsınız. Bir de kolyemi tamir ederseniz daha da güzel olur. Edin bakalım. Sen de mi kırdın? <laughs> Ah, abi şu anda göremiyorum. Sadece arkadan kafasını görüyorum. Şu anda tamir ediyor. Sihirle mi tamir ediyorsun? Sihirle tamir ediyor. Ayaklarını falan da kıpırdatıyor. Kolyem inşallah düzelir. Kolyem düzelirse o kadar mutlu olacağım ki.
Aliş, Eloş, kolyemi düzeltecek misiniz? Çünkü kolyemi çok seviyordum.
Evet. Abi uyandı da say. Tamir etmedi.
Tamir mi ediyor kolyemi?
Evet.
Ay inşallah kolyem düzelir.
Tamir, tamirdi.
Bak, bak tamir ediyor.
Tamirdi. Koyun.
Aa, kolyem düzeldi.
Al. Pam.
Yaşasın. Kolyem düzeldi. Teşekkür ederim Aliş.
Bebe.
Eloş, gördün mü? Kolyem artık düzeldi. Çok güzel bir kolyem var.
Ay.
Teşekkür ederim. Hadi bay bay yapın.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.